TEKNOFEST iki bin yirmi ikiye İlhan Onat İlkokulu olarak Eğitim Teknolojileri yarışmasında projeyle başvurmuş bulunmaktayız. Projemizin temel amacı öğrencilerin dijital bir ortamda ders işleyişini sağlamaktır. Projemizdeki en önemli konu öğrenci masalarına yerleştirilmiş dokunmatik özelliği olan bilgisayarlar olacaktır. Bütün öğrencilerin masalarında bu bilgisayarlar bulunacak ve öğretmenin dersi sisteme aktarmasıyla ders aktif olacaktır. Öğretmen bilgisayarındaki ders aktifi, aktivasyonu sağlandıktan sonra aynı zamanda akıllı tahtayı da kullanarak, e, üç, e, teknolojik aletin ortak çalışmasıyla ders işlenişi yapılacaktır. Öğretmen bilgisayarındaki konunun işlenmesi öğrenciler tarafından kendi önlerindeki dokunmatik özellikli bilgisayarlardan anında takip edilecek, derse anında aktif olarak katılım sağlayabileceklerdir. Ee, soru ve cevaplar, e, anında kontrol edilebilecek, e, kimlerin değişik cevap verdiği, kimlerin, e, konuya katılımının, e, daha aktif veya gecikmeli olarak sağlandığı kontrol edilip böylelikle dersin işlenişinin değiştirilmesi konusunda da öğretmene bir fikir verecektir. Ders konusu aynı zamanda akıllı tahtaya yansıtılacağı için öğrenciler hem önlerindeki ekrandan hem de akıllı tahtadan ders takibini yapabilecek. Öğretmenimiz kendi bilgisayarından aynı şekilde dersi takip ettiği için öğrencilerin katılım düzeylerini, katılım hızlarını, cevap verme sürelerinde anlık olarak takip edebilecektir. Bu projedeki en büyük amaç kağıt kullanımının önüne geçmektir. Çağımız olan dijital çağda öğrencilerimizin eğitim faaliyetlerinde bunu yaparak, yaşayarak öğrenme-, öğrenmelerini sağlamak, aynı zamanda yeşil bir çevre için ormanlardaki ağaç tüketiminin önüne geçebilmektir. Kağıt israfını önlemek, daha temiz bir doğada yaşamak ve çocuklarımızın dijital çağa hazır bir halde eğitim faaliyetlerini gerçekleştirmeleri en büyük amacımızdır.